Değerli takipçilerimiz, şu anda yine yöresel güzel bir lezzeti sizlere tanıtacağız. Buğday çorbası diye bilinen Denizli Çivril yöresine özgü bir yemek. Bizim bildiğimiz keşkeğe de benziyor. Bunda dövülmüş buğday, nohut ve kuru fasulye var. Akşamdan bunu koyuyoruz. Bu şekilde bakın su koyduk. Bu şekilde akşamdan sabaha kadar suda ıslanıyor. Daha sonra onu düdüklü tencerede veya normal çelik tencerede pişireceğiz. Evet. Akşamdan ısladığımız nohut, kuru fasulye ve dövülmüş buğday iyice suyunu aldı. Şu anda yıkandı. Hazır hale geldi. Şu anda bakın düdüklü tenceremize zeytinyağı koyduk. Soğan doğruyoruz. Bir tane orta boy soğan yeterli. Soğanımız doğranıyor gördüğünüz gibi. Bitti. Biraz soğan kavrulacak. Bir 5 dakika kısık ateşte soğan kavrulacak, ölecek. Daha sonra da üzerine tereyağı koyacağız. Düdüklü tenceremizde zeytinyağı üzerine soğanı doğradık ve şu anda soğan kavrulmaya başladı. Yanında da kuru fasulyemiz pişiyor. Onu da aynı şekilde akşamdan ısladık. Kuru fasulye iyice suyunu çekti. Onu da yıkadık. Yine aynı şekilde onu da bir adet orta boy soğanı doğradıktan sonra kavurup üzerine kuru fasulyesini attık. Kuru fasulye kavrulduktan sonra da şimdi su ilave ederek kısık ateşte pişmesini bekliyoruz. Bakın yavaş yavaş soğanlar ölüyor. Bakın bir kaşık tereyağı ilave ettik.
Soğanlar iyice öldü. Tereyağı da eridikten sonra dövülmüş buğdayımızı, nohutumuzu ve kuru fasulyemizi ilave edeceğiz. Gördüğünüz gibi soğanlar öldü. Tereyağı da eriyor. Şimdi dövülmüş buğdayımızı ve nohut ve kuru fasulyeyi ilave edeceğiz. Bakın, dövülmüş buğday, kuru fasulye ve nohutu ilave ettik. Üzerine bir kaşık tuz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bakın, su ilave ettik. Şu anda kuru fasulye, nohut ve dövülmüş buğdaylar yüzüyor. Şu anda düdüklü tenceremizi kapattık. Bir 10 dakika kadar kaynayıncaya kadar normal ateşte. Ondan sonra da 1 saat kadar kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Buğday çorbamız Çivril yöresinin meşhur lezzetlerinden bir tanesi. Bazıları bunu keşkek diye de biliyor ama keşkekten farklı şeyleri var. Keşkek değil, Çivrililer buna buğday çorbası diyorlar. Yanında turşu ile çok güzel oluyor. Birazdan gerçekten ben de merak ediyorum. Acaba nasıl olacak? Kıvamı iyi olur inşallah diye temenni ediyorum. Beklemeye devam ediyoruz. Kuru fasulyemiz de yavaş yavaş kaynamaya başladı. Evet değerli takipçilerimiz, buğday çorbamız pişti. Hazır hale geldi. Şimdi açacağız.
Bakın güzelce pişmiş. Yani keşkek gibi, aynı keşkeğe benziyor. İçinde nohut da var. Buğday var. Dövülmüş buğday, bir de kuru fasulye var. Yanında da güzel olur. Köy turşusu. Kendimiz yaptık. El yapımı. Biber, havuç, lahana, karnabahar var. Ve kış yemeklerinin vazgeçilmezi turp. Biliyorsunuz. Evet, gündüz başlayan buğday çorbası yapımı şu anda hitame erdi. Vakit, yemek vakti. Gerçekten merak ediyorum nasıl oldu, lezzeti güzel mi? Çivril yöresinin önemli lezzetlerinden bir tanesi buğday çorbası. Bakın yanında da kuru fasulye pişirdik. Köy turşumuz var. Rengarenk havuç, lahana, karnabahar, acı biber. Güzel bir turşu bu da. Yanında da kış günlerinin vazgeçilmezi, kırağı yemeden yenmeyen turp. Şöyle bir bakayım tadına isterseniz. Alve gibi pişmiş, çok güzel. Lezzeti harika. Ağızda dağılıyor. Yani görüntünün güzel olduğu gibi lezzeti de 10 numara. 10 üzerinden 10 veriyoruz. Bir de turşu yiyeyim şöyle. Havuç turşusu. Havuç da o da güzel olmuş. Turşu da çok güzel. Lezzet harika. Bunun da sirkesini kendimiz yaptık. Üzüm ve elma sirkesi karışımından yaptık. Bunun da lezzeti çok güzel. Bakın masrafı çok fazla olmayan ama lezzeti çok güzel olan güzel bir menü. Kuru fasulye, buğday çorbası, turp ve köy turşusu. Biz yemeğe devam ediyoruz. Sizlere iyi seyirler diliyorum.